Ama bunu bir önlem almalar lazım. Bu böyle olmaz.
Kesinlikle bağlı. Ben ilk defa böyle bir şey yaşıyorum. İlk defa böyle bir durum gördüm yani. 70 yıldır İskenderun'dayım. İlk defa böyle bir şey yaşıyoruz.
Bu deniz taşması. Daha önce sel felaketi yaşanmıştı.
Deniz taşması ama Afet yani. Taşmadan önce, depremden önce de biliyoruz. Denizimizi 3 metre yüksekliğinde taş ördüler. Yine de taştığına göre demek ki bir şeyler var. Bir çöküntü var yani. Onu çözmeleri gerekir aslında.
Şu an bütün İskenderun'daki, daha doğrusu sadece tüm yetkililere sesleniyorum. Lütfü Savaş, Büyükşehir Belediye Başkanımız, İskenderun Belediye Başkanımız Sayın Abdülkadir Özel, Sayın Nermin Hanım. Lütfen bize her gün depremi yaşatıyorsunuz. Bu depremi artık daha yaşamak istemiyoruz. Bu önlem 10 aydır alınmıyor. Lütfen önlemlerinizi alın. Devlet olarak devletimiz görevini yapsın bu konuda. Hepinize sesleniyorum. Yazık, günah.
Bu 8'dir sahili sel basıyor. 8 defa oldu depremden bu yana. Bu en kötüsü. Bu hala böyle devam edecek bu iş. Bunu durdurmanız gerekiyor. Devlet olarak devlet büyükleri ne yapması gerekiyorsa yapsın.
Ne yapıyor arkadaşlar?